Lezzet'in mutfağından herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte duvaklı pilav yapıyoruz. Tarifimiz için gerekli olan malzemeleri videonun altındaki metinde bulabilirsiniz. Pirinçleri yıkayıp sıcak suda 20-30 dakika kadar bekletin ve sonra süzün. Bir tencerede tereyağı ve sıvı yağı ısıtın. Ardından pirinçleri ekleyip 2-3 dakika kavurun. Üzerine şeker, tuz ve sıcak suyu ekleyin. Karıştırarak kaynamaya bırakın. Kaynadıktan sonra ocağın altını kısıp pilavı kısık ateşte 15-20 dakika pişirin. Pişen pilavı demlenmesi için 10-15 dakika bekletin. Başka bir tavada sıvı yağ ısıtın ve doğranmış soğanları ekleyip pembeleşene kadar kavurun. Kıymayı ilave edip karıştırarak pişirin. Tuz ve karabiberi ekleyip karıştırmaya devam edin. Pişen kıymalı harcı ocaktan alın. Kıymanın üzerine doğranmış maydanozu ekleyip karıştırın. Derin bir kaba kıymalı harcı dökün. Üzerine demlenen pilavı ekleyip bastırarak yerleştirin. Sonrasında dikkatlice pilavı ters çevirerek servis tabağına alın. Üzerini tereyağında kavurduğunuz bademlerle süsleyip sıcak servis yapın. Afiyet olsun.